Biz fetüsteki genetik hastalıkları incelemek için temel olarak üç tane yöntemi kullanmaktayız. Bunlardan bir tanesi koryon villus biyopsisi, yani bebeğin eşi dediğimiz plasentasından örnek alıp genetikte incelenme. İkinci yöntem amniyosentez dediğimiz bir yöntem, bebeğin bulunduğu sıvı kesesinden su alaraktan genetik bölümde incelenme. Üçüncü yöntem ise bebeğin göbek kordonundaki kandan numune alaraktan genetik bölümde incelenme. Bunların temel olarak farklılıkları mevcut. Biz koryon villus biyopsisini on bir on dört haftadaki gebelere genellikle öneriyoruz. Amniyosentezi on altıncı haftadan sonra kabaca yirmi ikinci haftaya kadar öneriyoruz. Kordosentez ise bazı koşullarda hızlı sonuç almak istediğimizde genellikle yirminci haftadan sonra hastalara önermekteyiz. Biliyoruz ki gebelik kesesi bir bütünlük arz etmekte. Anne karnına yapılan her türlü müdahale hastaların gebeliklerine ilgili olumsuz sonuçlarla sonuçlanabilmekte. Bu testleri yaptığımızda yaklaşık iki yüzde bir kanama oranı, yaklaşık iki yüzde bir sıvı gelme oranı, hatta beş yüzde bir, altı yüzde bir bebeği hiçbir sebep yoksa kaybetmede ihtimali var. Biz bu nedenle bu hastalıkları da belli durumlarda bu işlemleri yapmaktayız. Eğer bebekte genetik hastalık şüphemiz yüksekse, yani bir ultrasonografi bulgusu varsa ya da bazı biyokimyasal tarama testleri adını verdiğimiz ikili test, üçlü test, dörtlü test gibi durumlarda problemler yaşadıysak ya da annenin evde bir problemde çocuğu varsa ya da önceki gebeliğinde tanı almış bir genetik vaka varsa, biz buna indeks vaka diyoruz, ya da yakın akrabalarda genetik hastalık varsa bu hastalara genetik tarama öneriyoruz. Genetik testlerin incelenmesi genetik tanı ve tedavi merkezi tarafından yürütülmektedir. Bizim hem koryon villus biyopsisinde hem amniyosentezde hem de kordosentezde aldığımız numuneler genetik tanı merkezimize incelenmektedir. Biz hem kromozomal mikroarray, hem konvansiyonel sitogenetik, hem tüm egzon sekanslama, hem de tüm genom sekanslama konusunda genetik biriminden üstün derecede hizmet almaktayız.